Not America. Nobody. Nobody. Nobody doesn't better.
I'm wallhack bitch. <laughs> Hadi eyvallah. Hadi eyvallah.
Kız. Atarım.
Vardan bakmış.
Al abi. Poyraz hoş geldin aramıza. Ben iki adam vurmadım az önce. Niye bir yazıyor ya bende?
Darkta, darkta, darkta.
Çok güzel smoke'la.
Bir de yardım.
Ben abiden öğrendim.
Abi devam var. Çok iyisin be.
Vay be.
Kaç? Ne? Ace mi?
Dünyanın en hızlı ace'ini aldım beyler. Dünyanın en hızlı ace'ini aldım az önce. Direncan'ın asistinde hepsini Direncan vurdu, hepsini ben öldürdüm. Dünyanın en hızlı ace'i sizlerle.
Abi ben
Efendim abi?
Aynısını atabilirsin varilisi.
Tamam çok hızlı yenelim de ben lig atacağım arkadaşlar.
Bak şimdi geliyor.
Beyler adam yayın yapıyor. Ölün.
Ya siktir git sen.
Öldü ilk kere. Hemen şey yapıyorum.
Lan oğlum.
Oğlum ben sarhoş gibi havaya bakıyorum.
1.6'da da kapıdan vururum beyler. Eyvallah.
Yine bak çıktı yani.
Ay sikim ya. Hadi eyvallah. Nazdrovya. Aylardır desteklediğin için. Çocuklar.
Cantu abi.
Eren çalıştın mı Hand Simulator'a? Long geliyor.
Cantu abi geliyorlar.
Çık.
Short gelmiş abi.
Ya bir de hep şaşırmış gibi short gelmiş abi diyorsun ya, kafayı yiyorum ya.
Gördüm oğlum, ne bileyim ben.
Gelmesin mi abi adam? Ben anlamıyorum ki.
Direncan abi. Vur hepsini abi.
Kanka deneyeceğim.
Diren sakin ol tamam bak, sakin ol, beni dinle.
Yürü Emin koş.
Araba, araba. Bir de site, bir araba.
Kar var. Fight artık.
Abi.
Hadi site.
Abi ses.
Yapma be.
Adamın gözü girdi.
Diren o silahı adamlara sok kardeşim.
Oo mama.
Mid B30 vurdum. Deagle var. Şey Deagle diyorum, AP var.
Abi.
Abi longa çıkarız aslında.
Tamam siz long çıkın, Evrim B'yi koysana.
Gireyim mi durayım mı?
Dur. Eğim koy, önüne geçen adam olurum diye bekle. Sefer. Kanka hızlı gidecek.
Çok güzel be. Karbon geldi longa. Hadi al.
Hadi eyvallah. Ada.
Şorta dikkat.
Pit abi, Cantu abi. Şimdi sağda. Oo!
Helal.
Berk'ten savaş çığlığı geldi.
Hadi.
Önce bir şeyler yaparlar.
Tabii ya, hakikaten çok öneririm size. Ben de bu şekilde yapıyorum. Bir karar vermeden önce 2 kere 31 çekerseniz duygulardan, hormonlardan arınıyor. Tamamen mantıklı, sağlıklı bir karar veriyorsun. Çok ciddi söylüyorum. Geyik değil bu. Bunu uygulayın. Çok hayatınızda önemli bir ilgili bir karar veriyorsanız. İş olabilir, aşk olabilir, ailevi bir mevzu olabilir. Her şey olabilir. Duygulardan arının.
Lan.
Boşaldım ya, rahatladım ya.
Şunu artık.
Yok yok.
Evrim.
Güzelmiş bu buton.
Kafanı şunun önüne doğru getirir misin? Eğim almakta sıkıntı yok.
Aa!
Oha! Double kill attım.
Oha!
Oha!
Oha! Oha! Oha! Oha!
Attım.
Oha!
Attım, silahını attım.
Oha!
Gelen tepkilere olabildiğince nazik davranmaya çalışıyor. Ortaya da böyle samimi ve duygusal anlar çıkıyor.
Ben de böyleyim dışarıda hep ama genelde hep erkek oluyor böyle. Genelde güneşte terlemiş falan oluyorlar. Oldu mu güzel kardeşim şimdi? Böyle atlayacaksın bak buradan. Ananı...
Gel gel devam et. Şorta doğru kursana.
Kuracağım da.
Adam öldü Müge Hanım. Bir saniye efendim. Aha. Bir kontrol ederseniz çok sevinirim. Upload onluk paketim var ama onun birin üzerine çıkmıyor şu an. Canlı yayın yapıyorum. Yani birin üzerinde bir yükleme olmuyor. Lütfen interneti koparmayın ama kontrol ederken, olur mu?
Adam öldü amına.
Aa, internet gidebilir yalnız kontrol ederken abi.
Sevdiğim kız benden iğrendiğini öğrendim sevdiğim kızın. Hem de kilolarım yüzünden. Ben de o yüzden 20 kilo vermeye karar verdim. Şimdilik iyi gidiyorum. Attığın her mermi onun a**ına girsin. İyi yayınlar demiş.
Hayda.
Tövbe. Ama şu Berke Bir iddia demiştim.
Sıkışmayın.
O ne olmuş sor bakalım. İkinci vuruş olmadı ama senin her vuruşun bak. İkinci vuruş. Tamam Celil, bir tane daha atıyorum sana, iyi izle. Çok net atıyorum ama bak şimdi. Ben biliyorum bunu. Böyle dediğimde güzel vuruş çıkıyor. İnşallah göt olmam Allah'ım.
Basmıştım, basmıştım. Vallahi basmıştım ya. Biliyordum oradan geleceğini.
Abi sen bir tanesin ya. Direkt sana attım, fark ettin mi silahı sen bana bunu atınca? <laughs> Normalde ıskalarım seni.
Sol.
Solda abi. Ananın amın senin.
Rush geldi, arkama atsana.